Abi kız arkadaşım vereceğim. Numarasına bakmazsan sevinirim. Bir saniye. Of. Vallahi yeter artık ya, yemin ediyorum. Ben senden ayrılmak istiyorum da Allah kahretsin seni ya. O zaman Allah ya, gel gel hadi yürü git. Hadi yürü git ya. Yürü git ya. Vallahi hadi yürü git ya. Allah. Hadi yürü git kardeşim. Şey görmedi.
Ne yaptın oğlum sen?
Kız arkadaşıma kızdım.
Ben ne diyeceğim abimler? Oğlum manyak mısın sen?
Kardeşim yani tamam paranı vereyim.
Paramı ver oğlum, uzatma, paramı ver lan.
Ya telefonunu şu anda mezarlığa kaldırdık şu anda. Kardeşim sen niye böyle sinirlendin anlamadım ki ben yani.
Abi ben ne diyeceğim ya?
Sen hiç aşık olmadın mı?
Oğlum.
Tamam dur, ne yapıyorsun sen? Kardeşim sakin ol yani.
Oğlum insanlar geçiyor, bağırtma beni.
Kardeşim. Ya insanlar geçiyor da şimdi telefonunu vereceğim.
Lan lan te telefonumu ver, telefonum.
Tamam. Telefon mu daha değerli, ben mi daha değerliyim şimdi?
Lan sen kimsin oğlum, sen kimsin? Oğlum nereye gidiyorsun?
Senin yüzünden ayrıldık, senin yüzünden ahın tuttu, ahın.
Dur bir, nereye gidiyorsun? Lan ne ahım tuttu?
Ah. Lütfen kardeşim. Beni, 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 beni salarsan ben gideceğim.
Ne lütfen, ne lütfen kardeşim oğlum, saçma sapan hareketler ya.
Telefonun... Ama patronum diyor ki sen diyor güzel dövme yapamazsın.
Çok sevdiğim bir şarkıcı var, Tarkan.
Hı hı.
Onun dövmesini çok yaptırmak istiyorum.
Oo, helal olsun.
Terk edip gittiğini, yolumuz ayrılsa da.
Tamam. Ka abi.
Göremiyorum şu an. Abi ne yaptın sen ya?
Ne oldu abi?
Ajdar yazıyor abi burada.
Hiperstar abi. Yıldız.
Abi ne yapıyorsun? Ne hiperstarı ya?
Kardeşim yani Hiperstar Ajdar yazdı.
Abi Ajdar yazıyor burada ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Sakin ol.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Tamam. Tamam bir sakin ol bir dakika.
Bu ne abi? Sil silinmesi lazım bunun ya.
Kardeşim sen Tarkan dedin ama bizim Tarkan'ımız Ajdar.
Abi dalga mı geçiyorsun sen ya?
Yıldız da koydum. Da çık da çık da çık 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 da çık da muz. Muz gibiyim muz muz.
Ya dalga geçiyor. Dalga geçiyorsun sen. Ne yapıyorsun sen ya?
Kardeşim dur sen. Kardeşim sakin ol bir dakika. Yani de yaptım. Göstereyim bak şöyle. Kardeşim iltihap kapmış ya.
Abi benimki de mi böyle olacak? Allah aşkına yapma abi. Ne yapıyorsun sen ya?
Kardeşim Allah sen beni boş ver. Sen hemen hastaneye git.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Dur.
Allah.
Seni düelloya davet ediyorum. Savaşalım mı?
Benim belim ağrıyor.
Aa, ama, ama sen ilk, ilk dakikada hemen pes ettin ama olmaz ki böyle. Bismillah. Gel gel. Toros Kaplan'ın çocuğu hadi. Toro! Toro! Bize böyle rakipler lazım. Savu! Savu! Ha! Ha! Uuu! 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 İşte bu! Bize böyle savaşçılar lazım. Abim benim. Adamsın abi. Kardeşim ben güzel sanatlarda okuyorum. Seni iki dakika çizebilir miyim? Vallahi çok güzel yakışıklı bir insansın kardeşim. Miko, Miko, Miko. Gösteriyorum.
Ne abi ya?
Seni çizdim kardeşim işte.
Ben pa patates miyim ya? Hayırdır sen patatese çeviririm seni ha.
Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Sanat katilisin sen. Vallahi kusura bakma benziyorsunuz yani.
Valla ben benzemiyorum buna. Böyle
Sen ne yaptın ki şimdi? Sen sen benim sen benim sanatımı çiğnedin kardeşim.
böyle çizim mi olur ya?
Kardeşim bu espri içme çok sinir dışıma Barbie. <laughs>
Numaranı alsak olur mu?
Olur.
Ya gel şuraya gidelim ya.
Olur.
Hadi gel.
Görüşürüz. <laughs> Gidelim hadi o zaman. Bir soru sormak istiyorum. En hızlı sayı hangisidir? Sıfır. Yok on. Neden biliyor musun? Neden? Onun arabası var. <laughs> Numara.
Versene.
Hepinize birden mi?
Evet. Bir şeyler içmeye gidebilir miyiz?
Olur. Olur, ben orada veririm zaten numarayı. Hadi gidelim.
Kokuya bak. Altına yapmış ya. Kardeşim be, tutar mısın be? İki dakika. Al abi.
Lan oğlum bunu adam gibi veremiyor musun sen?
Ne oldu ki?
Ya bu ne?
Kaka. Bebek kakası.
Ya şunu niye adam gibi vermiyorsun?
Canım benim oluşum, canım oluşum.
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne?
<laughs> Ne oldu kardeşim?
Lan bok mu bundan çıktı? Sen nereden çıkarttın? Kendi bokunu mu koydun oraya? Ne yaptın? Ulan bu kimin boku o zaman?
Kimin bokusu bu? Dur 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 dur.
Bir de dalga mı geçiyorsun oğlum?
Dur kardeşim dur, bebeğe gelmesin.
Dalga mı geçiyorsun?
Bebeğe gelmesin kardeşim. Oh, şükürler olsun ya. Sevgilinden mi ayrıldın?
Sana ne amına? Sana ne? Siktir git.
Tamam sen göreceksin ya. Sen bekle. Bir ara fakir ama gururlu domates yiyen bir kardeş vardı. Geri geldim.
Siktir git.
Dur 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 dur. Küçük bir yarışma yapıyoruz ama hediyesi büyük. Bir yarışta, araba bir yarışta. İkinciyi geçerse kaçıncı olur?
Bir.
Kapatır mısın şöyle? Çünkü çok değerli. Açabilirsin abi. Sana beyin aldım. <laughs> Kıvrımlı kıvrımlı. Şap şap.
Komik galiba sanıyorsunuz da değil.
Sana ameliyat yapacağız, beyin takacağız. İhtiyacım varmış, ben de...
Lan bana bak yarram.
Sakin ol.
Ağacı kökünden seni götünden sikerim, al o beyni de siktir git.
Kardeşim niye şey yapıyorsun böyle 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 böyle?
Bunu sen kendinden çıkarmışsın.
Oğlum bana öyle şey yapma. Müge Hanım şu anda canlı yayındayız. Karısını ve bebeğini terk edip kaçıp arkadaşı yakaladım.
Kim kardeşim ya?
Bebeğin de geldi bak.
Oyuncak bebek zaten. Ya kafayı mı yedin?
Senden ne çıktıysa o kardeşim.
Hayır ya, bir dakika bir dakika ya.
Eşini bebeğiyle terk eden bizlere ne yapmaz?
Şşt, çekme ya bir dakika ya.
Hayırdır oğlum sana? Yaparken öyle demiyordun oğlum.
Ya şunu benden.
Barışın barışın.
Sen kabul etmiyorsun, ben hiç kabul etmiyorum.
Aa, aa.
Ya, ya abi alın şunu Allah aşkına. Ya abi oyuncak bebek zaten. Bu ne ya?
İmam nikah yaptınız mı?
Amcası yaptı.
Amcam benim İzmir'de.
Eşini zorla alacaksın kardeşim. Al.
Abi almıyorum.
Bebeğini de al.
Bir dakika alır mısın ya?
Alacaksın, bana öyle şey yapma.
Ya.
Kardeşim panik yapma. Panik yapma, panik yapma, panik yapma. Dur. Şu an burası karantina bölgesi.
Abi.
Dur, dur. Kardeşim dur, dur. Tamam fısılsın var. Doktorum kardeşim. Şu anda öksür.
Abi doktorsun o zaman kurtar.
Aç bakayım ağzını.
Allah. Aa.
Tükür. Şöyle birazcık şey yapayım seni.
Abi kurtar beni, bok yiyeyim ya.
Tamam dur. Vücudunda virüs yayıldı kardeşim.
Yerime yıl.
İki saatte ölme şey riski var ama tamam dur.
Kurtar abi o zaman.
Ben şimdi ekipleri çağırdım zaten. Otur. Sakın gitme bak, ölümlü bu. Tamam bekle, sakın çıkma buradan sakın.
Tam buradayım abi, çabuk ol.
İnsanlık için çok önemli bir şey bu. Bekle. Sizi düelloya davet ediyorum.
Şimdi mi?
Evet şimdi. Vay! İşte bize böyle insanlar lazım. Gel. Gel. İşte biz de tavuk. Woo! Gördüğüm en cabbar kadınsın. Vallahi Haşin Zeynep'in kızı. Zeynep'in kızı gibisin. Vuramıyorum ben, bir kadına vuramıyorum ama. Woo! İsmin ne senin? Yaren. Yaren, seni ordumuza katmaya karar verdik.